Dar açının ölçüsü sıfır ile doksan arasındadır. Geniş açının ölçüsü doksan ile yüz seksen arasındadır. Bir saatteki kısa çubuğa akrep, uzun çubuğa ise yelkovan denir. Şöyle biraz büyütelim. Deniz yukarıdaki duvar saatinde saat on üçte ve yirmi ikide baktığında akrep ile yelkovan arasında oluşan açıları ölçmüştür. Ölçtüğü açılar aşağıdaki gibi modellenmiştir. Bakın arkadaşlar diyor ki şöyle saat altıyı gösterdikten sonra açıları artık bu taraftan ölçmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi bunu söylemeye çalışmış. Ee, altıdan önce de şu taraftaki açıları dikkate alacağız demek istemiş. Şimdi soruyu arkadaşlar büyüteceğim. Ee, tam görünecek şekilde çözeceğim. Tamamını okuyayım. Deniz her saat başı bakın. Ne demiş? Her saat başı bu duvar saatine bakıp akrep ile yelkovan arasındaki açıları ölçerek oluşan her farklı açıyı modellemiştir. Buna göre Deniz'in bu modellemeleri kaç tanesinde akrep ile yelkovan arasında oluşan açı geniş açıdır demiş. Şimdi ben her saat başını size göstereceğim şuradaki saatte. Ona göre yapacağım. Arkadaşlar soruyu büyütüp şıkları şuraya aldım. Bu şekilde çözeceğim, size anlatacağım. Çünkü saati büyük olarak görmenizi istiyorum. Bakın ne demiştim? Hani bu taraftayken saat altıdan önce bu taraftaki açıları alacağım. Şuradaki açıları alacağım. Hadi bakalım yapıyorum. Şimdi bakın saat birde dar açı gördüğünüz gibi. Sonra saat ikide. Bakın saat ona kadar ölçüm yapacağım değil mi? Saat e, iki olduğunda şu kısa olan bu. Uzun olan yine burası olacak. Bakın açı yine dar açı. Şöyle yaptığımda bakın üçü gösterdiğinde açı dik açı olacaktır. Şimdi üçten sonra artık geniş açıyı görebilirim bakın. Şöyle dört yaptığımda gördüğünüz gibi burası geniş açı. Tam düz olan çünkü dik açıydı. Bakın bir tane geldi. Birincisi geldi. Saat dörtte. Hatta ben burada saatleri yayayım. Saat dörtte geniş açı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapıyorum. beş için yaptığımda ne olacaktır bakın yine geniş açı. Gördüğünüz gibi. O zaman saat beşte de geniş açı oldu. Şimdi bakın saat altıda şöyle dümdüz olacağı için burası doğru açı. yüz seksen derece geniş açı sayılmaz arkadaşlar. Doğru açı sayılır. Dolayısıyla bunu almıyorum. Saat altıda olmaz. Saat altıdan sonra ne demiştik? Artık açıyı tersten alacağız. Buradan alacağız. Bakın yine geniş açı. Ne oldu? Saat yedide yine bir geniş açımız var. Siliyorum. Saat sekizde arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir geniş açımız var. Ama saat dokuza geldiğimizde bu dümdüz olacağı için dik açıdır. Olmaz. Zaten burasında altmış derece olarak ölçmüştü kendisi. Saat on. Burada yine dar açı olmadı. Yani toplamda dörtte, beşte, altıda, şey yedide ve sekizde toplamda dört kere geniş açı göstermiştir. Cevabımız dört kere Adana. Aşağıda sekiz farklı trafik levhası verilmiştir. Bu trafik levhaları hazırlanırken çerçevelerine farklı geometrik şekiller kullanılmıştır. Yukarıdaki trafik levhalarının çerçevelerinde kullanılan geometrik şekiller ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Hepsinin köşegeni vardır demiş. Bakın arkadaşlar, köşegen dediğimiz şey Bir köşeden diğer köşeye çekilen çizgidir. Bir köşeden diğer köşeye, yani kendisine komşu olmayan bir köşeye çekilen çizgidir. Bakın şurada başka renkle yapalım. Bakın şuradan kendisine komşu olmayan başka bir noktaya köşegen çizebiliyoruz. Şimdi üçgende kendisine komşu olmayan bir köşe var mı bunun arkadaşlar? Köşegen çekebiliyor muyum? Herhangi bir yerden bir köşeye içeriden gelen bir çizgi çekebiliyor muyum? Hayır. Ya buraya geliyor, ya buraya geliyor, ya buraya geliyor. Bakın içeriden bir çizgi çekemiyorum herhangi bir köşeye. Dolayısıyla bunların üçgenin köşegeni yoktur. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Bursa'ya bakıyorum. İki tanesi üçgen şeklindedir. Evet arkadaşlar, şunlara baktığımda bir, iki tanesi üçgen şeklindedir. Zaten bizden doğrusunu istiyor. Cevap Bursa olacak. Diğerlerine de bakalım. dört tanesi dikdörtgen şeklindedir. Bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tanesi dikdörtgen. Bu da doğru bir bilgi değil. Bir tanesi altıgen şeklindedir. Bakıyoruz şurada. Şu kaçgen arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekizgenmiş arkadaşlar. Şekli aldanmıyoruz. Sayıyoruz. Evet, cevabımız Bursa oldu. Bir teknoloji festivalinde çocuklar için tasarlanan bir oyunda birim karelere ayrılmış şekil birdeki oyun pisti üzerinde başlangıç noktasına bir robot yerleştirilmiştir. Şurada bir başlangıç noktamız var. Hemen şurada başlangıç yazıyor zaten. Oyunun kuralı şekil ikide gösterilen panel üzerinde bulunan renkli tuşlara bir defa basılmasıyla robotun rengin belirttiği ok yönünde birim kareler üzerinde bir birim hareket etmesi şeklinde belirlenmiştir. Panelde sırayla üç defa pembe, iki defa yeşil, beş defa mavi ve dört defa sarı tuşuna basılmıştır. Hangi noktaya gelinmiştir diye soruyor. Hadi yapalım. üç defa pembeye bastığımızda bakın üç birim aşağı geleceğim. bir, iki, üç birim aşağı geldim. Şu an buradayım. iki defa yeşile bastığımızda bakın iki defa sola gitmem lazım. bir, iki. Şu an buradayım. beş defa maviye bastığımda bakın beş defa yukarı çıkmam gerekiyormuş. bir, iki, üç, dört, beşe geldim. Şu an buradayım. dört defa sarı tuşuna bastığımda bakın sağ tarafa doğru dört tane gitmem gerekir. bir, iki, üç, dört. Neye geldim? Cevabım Denizli olur. Bir doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçası çiziminde uç noktaların birbirine, birbirine göre konumunda kullanılan birimler dikkate alınır. Aşağıda birim karelere ayrılmış zemin üzerinde bir Türkiye haritası verilmiştir. Mersin'de yaşayan Zeynep bu harita üzerinde Mersin ilini ve gitmek istediği beş ili birer nokta ile göstermiştir. Harita üzerinde gösterilen bu noktalara göre Zeynep'in gitmek istediği hangi iki ilin Mersin'e olan uzaklıklarının birbirine eşit olduğu söylenebilir. Burada birer çizim yapacağız arkadaşlar. Düzenleyip hemen dönüyorum. Evet, haritayı biraz büyüttüm. Bakın arkadaşlar, hepsine birer çizgi çekiyorum. Hepsine doğrudan gidiyormuş gibi bir çizgi çekiyorum. Konumlarını belirtmek için şöyle birer çizgi çekiyorum.
Tabii ben anlatmak için böyle uzun sürüyor ama hani sizde bu kadar uzun sürmez. Sadece kareleri saysanız yeterli olur arkadaşlar. Hangi kareleri sayacağınızı birazdan size göstereceğim. Şimdi bakın Erzurum için şöyle bir üçgen oluşturuyorum bakın arkadaşlar. Mersin noktasından. Zaten kareleri bana vermiş dikkat ederseniz. Kareli bir zeminde vermiş haritayı. Şu şekilde oluşturdum bakın. bir, iki, üç aşağı. bir, iki, üç, dört, beş tane sola. Ya da Mersin'den saydığımızda beş sağa üç yukarı şeklinde görebiliyoruz. Hani üçe beş olduğunda şu uzunluk zaten şu uzunluk sabit olacaktır. Bu uzunluğun belli artık, yani uzunluğu belli olur. Şimdi diğeri için başka renkle yapacağım. Şöyle şurayı Çanakkale için bir, iki, üç tane aşağı, bir, iki, üç, dört, beş tane sağa. Yine bakın beşe üç çıktı. Cevap bu çıktı arkadaşlar. Direkt ilk iki tane de çıktı. Sonucumuz Çanakkale Erzurum olacak. Çanakkale Erzurum Denizli. Hani diğerlerine de sadece görmeniz amaçlı bakacağım. Fazla renk değiştirmeyeceğim artık zamandan gitmesin diye. Bakın bir, iki, üç, dört tane aşağı. bir, iki, üç, dört tane sola. Bakın dörde dört oldu bu. bir, iki, üç, bir. Bakın bire üç oldu. bir, iki, şuradan bir. bire iki oldu. Kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı. Bakın hiçbir tane eşit yok. Sadece şu üç ile beş ve şu üç ile beş eşit çıktı. O zaman şurada oluşan üçgenlerde şu uzunluklar, buna ileride hipotenüs diyeceksiniz. Şu uzunluklar birbirine eşit oldu. Cevabımız o yüzden Denizli oldu. Hani burada hiç bu üçgenleri çizmeden yapamaz mıydık? Evet, yapabilirdik arkadaşlar. Hani bu saydığım şeyleri direkt sayacaktınız. Mesela Erzurum'a gitmek için bir, iki, üç, dört, beş tane sol sağa, bir, iki, üç tane yukarı. İşte Trabzon için bir, iki, üç, dört tane sağa, bir, iki, üç, dört tane yukarı. Hani dörde dört yazarsınız. İşte burası için beşe üç yazarsınız şeklinde. Hani hangileri aynı çıkarsa o uzaklıklar eşittir olmak durumunda olur. Fakat şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada beş, üç daha sekiz, bu da sekiz. Biz birim saymıyoruz arkadaşlar. Oluşan üçgenin şu uzunluğunu hesaplamaya çalışıyoruz. O yüzden burada hani birim hesabı yapmayın. Yukarıda verilen üç kare bu karelere eş karelerden oluşan aşağıdaki zemin üzerine yerleştirilmiştir. Daha sonra bu üç kare zemin üzerindeki aşağıda belirtilen karele getirilmiştir. Başlangıçta bulunduğu karenin dört birim sağına. Şimdi bunları yapacağız. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bunu biraz büyütüp yapacağım ben. Sonra aşağıda şıklarla karşılaştırırız. Bakın şu şekildeki olan başlangıçta bulunduğu karenin dört birim sağına bir, iki, üç, dört sağına geldik. Şu an buradayız. iki birim aşağısına bir, iki. Bakın o şekil buraya geldi. Bakın birebir aynı renkle yapmıyorum. Diğerleriyle karışmasın diye. Şu an burada artık bu kare burada. Şimdi diğeri için yapıyoruz. Başlangıçta bulunan karenin iki birim soluna. Bakın bunu iki tane sola getirdik. Şu an buradayız.
Ve bir birim yukarısına. Bir tane de yukarı alacağız. Şurada olacakmış arkadaşlar bu şekil. Şöyle içi dolu olan şekil şurada olacakmış. Şöyle karaladım. Evet. Başlangıçta bulunduğu karenin şimdi bunun için yapıyoruz. beş birim soluna bir, iki, üç, dört, beş tane sola geldik. Şu an buradayız. dört birim yukarı. bir, iki, üç, dört. Şuraya gelecekmiş. Şöyle çiziyorum. İçi de noktalı olacakmış. Sorular zor değil. Sadece oyalayıcı arkadaşlar. Bir de ben anlatıyorum diye daha da uzun sürüyor. Hani siz bir dakikada çözebilirsiniz bu soruyu. Sadece bakarak çözebilirsiniz. Soru bütün sayfayı kaplamış. Zor görünümlü bir soru. Fakat gördüğünüz gibi aslında çok da zor değilmiş. Şimdi bakın ben bu şekli aşağıya kaydıracağım ve aşağıdaki şıklarla karşılaştıracağız. Evet arkadaşlar, karşılaştırıyoruz. Bakın şıklara bakıyoruz. Bakın Denizli gibi görünüyor değil mi? Evet, Denizli arkadaşlar. Bakın noktalı yerler burada. Tam kapalı olan üstte. İçi boş olan da şurada hemen. Başka öyle bir şekil var mı? Yok. Zaten konum olarak da burada hani iki tane sayın bakın. Bir, iki tane sayın. Bir, iki tane üçüncü yerde. Üçüncü yerde. Şuradan bir, iki, üç, dördüncü yerde. bir, iki, üç, dördüncü yerde şeklinde de e, yerini tespit edebilirsiniz. Cevabımız Denizli olur. Metin ve Ali eş birim karelere ayrılmış zeminden oluşan bir tahta üzerine turuncu, kırmızı, sarı, mavi ve yeşil renkli beş boncukla bir oyun oynuyor. Metin Ali'ye kendi oyun tahtasının üzerinde yerleştirdiği boncuklardan birinin diğerine göre konumunu söylüyor ve Ali'den boncukların konumunu doğru bir şekilde belirleyerek kendi oyun tahtasına yerleştirmesini istiyor. Metin kendi yerleştirdiği boncukların konumu ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Turuncu boncuk sarı boncuğun iki birim aşağısında bir birim solunda, yeşil boncuğun ise üç birim sağında bir birim yukarısındadır. Mavi boncuk turuncu boncuğun iki birim solunda bir birim yukarısında, kırmızı boncuğun ise bir birim aşağısında iki birim sağındadır. Buna göre Metin'in oyun tahtasındaki boncukların yerleşimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu yazılan şeyi aşağıda e, inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar soruyu bu şekilde değiştirmek, yerini değiştirmek zorunda kaldım. Bakın verilen komutlar şurada aşağıda, şıkları yukarı koydum. Çünkü ekrana sığdıramadım. Bir türlü çok küçük oluyor ekrana tamamen sığdırmaya çalıştığımda. Şimdi turuncu boncuk sarı boncuğun iki birim aşağısında bir birim solunda. Bakın yani turuncu sarının alt tarafında olacak. Bakıyorum burada turuncu üst tarafta, A'yı eledim. Turuncu alt tarafta ama bakın dikkat edin. Turuncu sarı boncuğun iki birim aşağısında, bu bir birim aşağısında gördüğünüz gibi. Bunu da eledim o yüzden. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Bir birim, iki birim aşağısında, bir birim solunda. iki aşağı bir sola, evet oluyor. iki aşağı bir sola oluyor. Buradan atlatabildik. Yeşil boncuğun ise üç birim sağında bir birim yukarısında. bir, iki, üç sağa bir yukarı, evet turuncuya geliyorum. bir, iki, üç sağa bir yukarı, evet turuncuya gelebiliyorum. Birinci öncül gitti. Şimdi ikinci öncüle bakıyorum. Mavi boncuk turuncu boncuğun iki birim solunda. Mavi boncuk turuncu boncuğun iki birim solunda.
Bakıyorum iki birim solunda, bir birim yukarısında. Evet, burası oldu. Peki burası oldu mu? iki birim solunda, bir birim yukarısında. Evet, bu da oldu arkadaşlar. Kırmızı boncuğun ise kırmızı boncuğun ise bir birim aşağısında, iki birim sağındadır. Bir birim aşağısında, iki birim sağında boşluğa geldim. Bir birim aşağısında, iki birim sağında, bakın yine maviye geldim. Evet, bu da oldu. Yani cevabım Denizli oldu. Sadece şurada verilen şeyleri takip ettim arkadaşlar. Denizli. Bir doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçası çiziminde uç noktaların birbirine göre konumunda kullanılan birimler dikkate alınır. Eş karelere ayrılmış aşağıdaki zemin üzerinde A B doğru parçası ve bazı noktalar verilmiştir. Kalemle B noktasından başlayıp isimlendirilen noktalardan bir defa geçecek şekilde kalemi kaldırmadan A B doğru parçasına eş doğru parçaları çizilecektir. Buna göre B noktasından başlayarak birleştirilen noktalar sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada şimdi B'den başlayacağım. Elde ettiğim ilk verilerden devam edeceğim. Çünkü her şeyin hepsini tek tek denemek uzun sürer. Bakın arkadaşlar şimdi. Burada A ile B arasındaki konumu öncelikle bir irdeleyelim. Bir bakalım neymiş. Bakın ya iki birim sola üç birim yukarı ya da arkadaşlar üç birim aşağı iki birim sağa. Yani sola ya da sağa iki birim, yukarı ya da aşağı üç birim. Ya da arkadaşlar sağa ya da sola üç birim, yukarı ya da aşağı iki birim, her türlü olur arkadaşlar. Yeter ki şöyle çizeceğim bir doğrunun, hani bir doğrunun oluşturulacak üçgenleri ikiye üç olsun yeter. ikiye üç olacak. Tamam arkadaşlar? Hani şu oluşacak doğruların kareleri birleştirilince ne olacakmış? üçe iki uzunluğunda olacakmış. Şimdi ben üçe iki uzunlukla B'den uzaklaşıyorum bakın. Öncelikle şurada bakın. bir, iki, iki oldu bakın. bir, iki, üç. Bakın ikiye üç diye bir şey oluşturabildim ve B'ye, C'ye gelebildim gördüğünüz gibi. C'ye gelebildiysem diğerlerini denememe gerek yok. Çünkü e, hangisidir demiş. Hangisi olabilir dememiş. Hangisidir demiş. O yüzden buradan devam edeceğim. İsterseniz deneriz yani bakın. iki tane geldim. üç tane gittim. Bakın hiçbir, hiçbir noktaya gelemedim. Ya da üç tane indim. bir, iki, üç. iki tane gittim. Bakın yine hiçbir noktaya gelemedim gördüğünüz gibi. Ulaşabildiğim nokta C noktası. Şimdi arkadaşlar bakıyorum şöyle. Gözüme kestiriyorum. iki tane, üç tane şuradan F'ye gelebilir, F ya da G'ye gelebilir gibi görünüyor. Şimdi iki tane ve üç tane olacak şekilde şöyle yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi olabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapabildim. Ee, G'ye de gelebilir burada ama G için başka bir renkle deneriz birazdan. Eğer bu çıkmazsa, şimdi F çıkmazsa G için de yapabiliriz. Bakın G çünkü bir, iki, bir, iki, üç G'ye gelebiliyorum. Ama G'den sonra gidebilir miyim bilmiyorum. F'den sonra gidebilir miyim onu da bilmiyorum. Şöyle ben G'yi şimdiden başka bir renkle göstereyim bakın. bir, iki, bir, iki, üç. Şu an bu noktada da olabilirim. Şu noktada da olabilirim. Ben F ile devam etmek istiyorum. F olmazsa G'ye dönüş yapacağım. Şimdi ne dedik? ikiye üç şeklinde gidebilmem lazım. Bakıyorum şimdi. bir, iki, üç gidersem H'ye giderim. üç gidersem Şöyle iki tane gittim. üç gidersem olmuyor. Peki üç ile denediğimde ne olacaktır? bir, iki, üç, bir, iki. Gördüğünüz gibi I'ya gelebiliyorum. Şurası I harfini kapatmış olduk. I harfine gelebildim. Ee, başka yapabileceğim bir şey var mı? Ona bakalım. Şimdi bu harflere bakarak artık yol alabilirim. Şurası C, F, I. Şıklarda C, F, I varsa son harfe bakarak gidebilirim. C, F, I. Evet bakın Adana'da var arkadaşlar. O zaman sonraki J'ymiş. J'ye bakalım ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyor muyum gerçekten? üçe iki kuralıyla. bir, iki, bir, iki, üç. Bakın ulaşabildim. Demek ki cevap Adana'dır. Hani şuradan isterseniz G'den devam edebilirsiniz bakın. iki tane gelin. Sağa ya da sola gittiğinizde zaten C'den gelmiştik. Sağa gitmemiz gerekecektir. üç tane gittiğimde herhangi bir noktaya gelemiyorum. üç tane insem, iki tane sağa ya da sola gitsem bakın hiçbir noktaya gelemiyorum. G'de de zaten tıkanıyormuşuz zaten arkadaşlar. Olmuyormuş. Yani cevabımız ne oldu o zaman? Adana. Üçgenlerin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksendir. Bulut iş yerinin deposunda bulunan ampulü değiştirmek istemektedir. Bunun için bir merdiveni yukarıdaki gibi duvara yaslayarak ampule ulaşmıştır. Buna göre Bulut merdiveni duvara zeminle kaç derece açı yapacak şekilde yaslamıştır demiş. Burada biraz büyüteceğim. Dikkatli dinleyeceksiniz. Üç boyutlu düşünebilmeniz gerekiyor çünkü. Bakın arkadaşlar. Şurada, şurada değdiği yerle aşağıya şöyle bir çizgi çekiyorum. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Şurada bir üçgen oluştu. Bakın şurada oluşan üçgende dikkat edin. Şu duvarı devam ettiriyor. Bakın şu çizgiyi duvarla, şu çizgiyi duvar olarak kabul edin. Bakın duvarla merdiven arasında nasıl bir açı yapmış? Gördüğünüz gibi duvarla merdiven açısında yüz elli altı derecelik bir açı yapmış. Evet, şeklimiz biraz kaydı. Şöyle oturtalım. Evet, merdivenle duvar arasında kaç derecelik bir açı var? Gördüğünüz gibi yüz elli altı. Evet, peki doğru açı. Şimdi bunu dümdüz bu çizgiyi devam ettirecek olursak doğru açı olacaktır. Dümdüz olacaktır. Doğru açı yüz seksen derecedir. Dolayısıyla şuraya yüz seksenden yüz elli altı çıkarırsak ne kalır? O açı kalır işte. yüz seksenden yüz elli altı çıkarsa ne kalacaktır? dört ekle yirmi dört kalacaktır. Şu açı yirmi dört oldu. E buranın da zaten bana doksan olduğunu vermiş. Soruda vermiş. E bu açıyı istiyor benden arkadaşlar. Şimdi burası doksan sa hani bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. yüz seksenin doksanı buradaysa şu iki açıya doksan derece kaldı. Ya da direkt doksan artı yirmi dört artı şurası. Şuraya ne diyelim? A harfi diyelim. Artı A harfi eşittir yüz seksen olacakmış. Şimdi doksan ile yirmi dördü toplayalım. Ne yapar? yüz on dört.
yüz on dört. yüz on dördü öbür tarafa atıyorum. Ee, ya da hani yüz on dörde ne eklersem yüz seksen olur. Bunu hesaplayabilmek için ne yapmam gerekir arkadaşlar? yüz seksenden yüz on dördü çıkarmam gerekir. yüz seksenden yüz on dördü çıkaralım. Kaç kalacaktır? ondan dört çıkarsa e, altı kalır. yediden bir çıkarsa altı kalır. sıfır, altmış altı. Cevabım Ceyhan oluyor. Şu açı Ceyhan'mış. Yani altmış altıymış arkadaşlar. Açının ölçüsü doksan, dar açının ölçüsü sıfır ile doksan arasındadır. Geniş açının ölçüsü doksan ile yüz seksen derece arasındadır. Ersin öğretmen tahtaya bir çöp adam çizip bu çöp adam üzerinde oluşan bazı açıların ölçülerini göstermiştir. Ersin öğretmen öğrencilerine şekil üzerinde gösterdiği bu açılardan K köşesindeki açıyı dik açı, L köşesindeki açıyı dar açı ve M köşesindeki açıyı geniş açı yapmak için bu açılar kaç derece azaltılmalı ya da arttırılmalı, e, arttırmaları gerektiğini sormuştur. Buna göre Ersin öğretmenin sorusunu doğru olarak cevaplayan bir öğrencinin cevabı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ben burada bir düzenleme yapıp şıkların yanına getireceğim bu şekli arkadaşlar. Evet, biraz düzenleme yaptım. Şimdi bakın, K'nın dik olmasını istiyormuş. Şurada soruda belirtmişti yukarıda. K'nın dik olmasını istiyor. K'nın dik olması için bakın, K'nın dik olması için doksan derece olması gerekir. yüz kırk ikiden doksan dereceye düşürmek için bundan elli iki çıkarmalıyım. Yani elli iki azaltmalıyım arkadaşlar. elli iki azaltılmalı. Bunları eledim. Şimdi L'nin dar açı olmasını istiyorum. L arkadaşlar yüz otuz üçtü. Dar olması için doksandan küçük olması lazım. Yani seksen dokuza kadar en az düşürülmesi lazım. Şimdi düşürme, düşür, azaltmak gerekiyor. Bakın arttırma olanı eliyorum. Arttırın. Zaten buraları elemiştik arkadaşlar. Azaltılmalı. kırk üç azaltırsam doksan derece olur. Tam dik olur. Peki ben dik olmasını mı istiyorum? Hayır, dar olmasını istiyorum. Dolayısıyla kırk üç değil kırk dört azaltmam gerekiyor. Cevabım Bursa olur. Ama diğerinde bakacağım. Şimdi bakın. Ne diyor? M'nin geniş açı olması gerekiyor. M doksandan büyük olduğu anda geniş açıdır. bir arttırsam bile geniş açı olur. bir arttırılmalı. Hani bu iki arttırılmalı da olabilir. üç arttırılmalı da olabilirdi. Zaten olabilir diye sormuş arkadaşlar soruda. İlla bir arttıracağız diye bir şey yok. on da arttırabilirdik. İşte kırk da arttırabilirdik. Tamam. Soruda olabilir demiş. Bu olabilir. Cevabımız Bursa olur. Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksendir. Yukarıda ikizkenar üçgen şeklinde renkleri dışında özdeş dokuz tane levha verilmiştir. Bu levhalar önce şekil birdeki gibi sonra şekil ikideki gibi kenarları çakışacak şekilde birleştirilerek iki farklı süsleme yapılmıştır. Buna göre elde edilen şekil ikideki süsleme K L M açısının ölçüsü kaç derecedir? Evet, beni dikkatli dinliyorsunuz. Soruyu büyüteceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle size ikizkenar üçgen dediği için ikizkenar üçgen özelliği söylemek istiyorum. İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşittir. Ben bunlara A harfi veriyorum. A ölçüsündedir. Üçüncü açı bunlara eşit değildir. B harfi veriyorum. Bakın üçgenin uç noktasına B harfi dedim. Bakın burada şu şekilde bunların her biri B. Bakın her biri şöyle tam yuvarlak bir açı yaptığımda bunların her biri B olacaktır.
Bakın her biri B açısı. Toplamda kaç tane B açısı var arkadaşlar? dokuz tane, dokuz tane B açısı var elimde. Peki tam açıyı biz kaç derece olarak öğrendik? üç yüz altmış derece olarak öğrendik. Tam açı üç yüz altmış ise üç yüz altmış ise ben dokuz tane B açısının her birini nasıl bulurum? üç yüz altmışı dokuza bölerek. dokuz kere dört biliyorsunuz otuz altı. Yani dört kere dokuz otuz altı diyoruz. Şuraya da bir sıfır. Şu sıfırı gelip buraya atıyoruz. Yani şu B açısı, şu tepe açı neymiş o zaman? kırkmış. İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşit demiştik. Peki bir üçgenin iç açıları toplamı kaçtı? yüz seksendi. Yani bakın burası artı burası artı burası yüz seksenmiş. Bu yüz seksenin kırkı burada. yüz seksenden kırk çıkarırsak yüz kırk kalır. yüz kırkı şu iki açıya paylaştıracağım arkadaşlar. yüz kırkın yarısı yetmiş, yetmiş olur. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yetmiş, yetmiş daha yüz kırk, kırk daha yüz seksen. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. Bizden soruda neyi istemiş? Bakın K L M açısının ölçüsünü. Şimdi bakın tepe açıyı kırk bulduk. Taban açılarını yetmiş, yetmiş bulduk. Dolayısıyla bakın burası bir tepe açıdır. Üçgeni ters düşündüğümüzde buralarda yetmişe yetmiş olur. Bakın K L M açısı neresidir? Şurasıdır bakın. Şurası K L M açısıdır. Şurası. Yani kırk ile yetmişi toplamam gerekir. kırk artı yetmiş yüz on edecektir. Cevabım Ceyhan olur. Uzun uzun her şıkkı anlatacağım arkadaşlar. Tuğba öğretmen üçgenleri sınıflandırarak iki gruba ayırmış ve aşağıdaki gibi göstermiştir. Tuğba öğretmen öğrencilerinden bu grupların her birinden birer tane üçgen türü seçerek seçtikleri her iki üçgenin türüne aynı anda uyan bir üçgen çizmelerini istemiştir. Buna göre aşağıdaki aşağıda verilen renk çiftlerinden hangisini seçen öğrenciler her iki üçgen türüne de uyan üçgeni çizemezler diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Şöyle bir şey yapalım. Sarı ve pembe diyor. Sarı ile pembe acaba hem dar açılı hem eşkenar üçgen olabilir mi? Şimdi eşkenar üçgenin özelliği neydi? Eşkenar üçgen bütün kenarları birbirine eşitti ve bütün açıları birbirine eşitti. Peki her bir açısı da kaçtı? altmıştı. Her biri altmış olduğuna göre ne olacaktır? Hepsi dar açı ve eşkenar üçgen. Dar açı ve eşkenar üçgen yapabildik. Yani bu olabiliyor arkadaşlar. Şimdi turuncu ve maviye bakıyorum. Turuncu dik açılı, mavi ikizkenar. Arkadaşlar dik açılı bir ikizkenar üçgen olabilir. Şöyle şuraya dik diyorum. Şu uzunluklar eşittir diyorum. Ve şu açıyı çekiyorum. Burası da kırk beşe kırk beş olabilir. Bir örnek yaptım. Yaparak açıklamış oldum size. Bursa'da olabilir. Ceyhan'a geliyorum. Yeşil ve pembe diyor. Pembe burada, yeşil burada. Bakın yeşil geniş açılı diyor. Ama biz pembe için ne demiştik? Eşkenar üçgen bütün açıları altmış derecedir. Eşkenar olabilmesi için bütün açıların altmış olması gerekir. Hepsi dar açıdır. Geniş açı olma şansı yoktur. O yüzden cevabım Ceyhan olur. Yeşil ve mor demiş.
Cevap Ceyhan, unutmayın. Yeşille mor. Yeşil ve mor. Geniş açılı üçgen, çeşit kenar üçgen yapılabilir arkadaşlar. Geniş açılı şöyle bir üçgen yapalım. Bir saniye olmadı bu. Şöyle indirelim. Şöyle olsun. Şunu da çekelim. Burası yüz otuz derece olsun. İşte burası efendim ne olsun? otuz derecede burada olsun. yirmi derecede burada olsun arkadaşlar. Bu şekilde bir çeşit kenar üçgen çizebilirim. Ee, yani çizilebiliyor. Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar.